Kamplar e, her zaman olduğu gibi tabii çok yorucu geçiyor ama e, çok zevkli de geçiyor. Çünkü hani e, ben yeni gelmeme rağmen bütün arkadaşlarımla kaynaşmaya başladım. İşte çok güzel bir ortam var burada. Gayet iyi gidiyor. Umarım bu kamp e, dönemi başarılı geçer bizim için ve yeni sezona hazır olarak gireriz. Ya hocamızın e, işte ilk yaptığı toplantıda bize bir hedef koydu. O hedefe ulaşmaya çalışacağız. Hani elli altı elli yedi maçlık bir hedefe ulaşmaya çalışacağız. Umarım çok iyi bir sezon geçiririz ve hani geçen sene yaşandığı gibi daha güzel ve daha hmm, heyecanlı Konyaspor halkı için çok güzel bir sezon olmasını diliyorum. Ya burada burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Çünkü hani m, Konyaspor gibi bir e, kulüple hani herkes gelmek ister buraya. Çünkü hani e, geçen sene yaptıklarıyla, taraftarlarıyla ve milli maçlarda gelen taraftarla herkesi büyüledi açıkçası ve biz de onlardan biriydik. Her zaman düşünüyorduk acaba Konyaspor olur mu diye. O oldu, çok şükür bana da nasip oldu. Ve ben de onlara e, layık olmaya çalışacağım. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım.